Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz, nur yolu izde gideriz. Taş bağırda, sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim.
İstiklal Savaşı'nda Türk'ü yoktan var ettiğini iddia eden bir zümre ve klik zihniyeti, Ayasofya ile Türk vatanını göklerdeki aslı ve hakiki vatanıyla beraber satmıştır. Manada bu böyle. Allah diyen bu millet mutlaka kalacak ve kalacağına göre öteki dünyadakinden evvel bu dünyada hesap gününü açacak. Batılıdan sığıntısı olmak yoluyla sağlanabilecek hiçbir himaye ve sahabet mevcut değildir. Bunun içindir ki Avrupa köküne kadar şahsiyet heykeli 2. Abdülhamit Han'a onu baş düşmanı bildiği halde hürmet ediyordu. Almanya İmparatoru Wilhelm siyaseti ondan öğrendiğini söylüyor ve Prens Bismarck Abdülhamit nefretiyle doluyken onu asrın en büyük siyasi dehası gösteriyordu. Eğer Abdülhamit Ayasofya'yı müze yapmak karşılığında bütün dünya hazinelerini kendisine vereceklerini söyleselerdi, nefretle reddeder, devletini ve hayatını almakla tehdit etselerdi, son damla kanına kadar akıtmaktan çekinmezdi.